I see dead people.
Güzel kız gel bakayım buraya. Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Bana da koysana. Bana da çaksana. Kanka ben gidiyorum, kapıya kadar geçirsene.
E bir sikeyim de rahatla bak.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Sahibi geliyor.
Evet aşkım, uyuyacağım şimdi. Aha böyle uyuyacağım. Hadi görüşürüz.
Ha bak öyle böyle aşk ettim ben onu kendime.
Lan İbo! Hey! Lan çalışın! Alçı nerede kaldı lan?
Tuvalet ne kadar? elli kuruş. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Tamam.
Yok vallahi ben.
Lan bir rica et lan. Sıçtı mı lan?
Yardır, yardır, yardır. Gel, gel. Ha buraya da gel. Ha. Gel, gel, gel. Gel. Gel.
O kız buraya gelecek lan.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Ay Hakan, ömrümü yedim babası kılıklı.
Ne alakası var be?
Al buyur.
Kimseyi tanımadım ben. Kardeş bismillahirrahmanirrahim ya.
Abi kırk kişilerdi.
Sallama lan.
Abi iPhone'un üzerine el basarım ki ya.
Ne alaka oğlum?
Abi Kur'an aplikasyonu yükledim.
Hesap lütfen.
Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum.
Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Bir imza rica edeceğim lütfen.
Peki kimdi?
Lütfen.
Ay peki peki.
Hadi kız.
Çok tatlıyım, çok güzelim. Herkes bana aşık.
Vallahi aşık değil. Vurdun muydu yumruğu ağzına?
Doğal Yaşam'da bu hafta.
Ay Hüsnü bunun daha yumuşağı yok mu? Götümü kestim.
Serkan bunu unutma.
Senin de kapının arkasında montun var.
Boxer'ım o benim.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
Efe, Bedran, İlkan. Top benim, oynatmam.
Jack, yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
Kanka geçen ilk turu iki kişiyle yatakta yakaladım ya, affettim onu ben.
Bunlar ayrılık için bahane değil zaten ya. Hele beş kişiyle gruba girsin o zaman.
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
Of çok acıktım, ne yesem? Hmm, double cheeseburger. Geldi. Gerçekten resimdekinin aynısı.
Ne oldu lan, dayak mı yedin? Evet. Kim lan o, gel göster bana gel. Bu mu lan?
Evet bu.
Senin kalıbını sik.
Sürekli eğitim merkezi. Öğretmenim yoruldum. Çalışın lan! Dinlenmek dinlenmek yok. Herkes çalışacak. Hiç boşluk yok.
Ayıp değil mi? Kadının yanında manitası var. Durmuş burada kadının poposuna bakıyorsun. Abi sen de göz kulak olsana hanıma. Hala bakıyor.
Kavga etmeyin lan. Dört kişi bir adama dalıyorsunuz. Delikanlı mısınız lan, indirmeyin beni. Bıçak mı o? Öyle olmaz işte. Öyle yapmayın, yanlış o.
Onlar da filozof.
Düşünüyorum öyleyse varım. Bizde.
Çok düşünme oğlum ya meraktan ya da...
Değil mi abi?
Aynen abi, değil mi? Yine gel abi.
Ece. Çekme göz ya.
Abi seviyorum ya.
Abi seviyorsan git konuş bence.
Diyene bak. Hesap lütfen.
Oo, acımış olmalı. Bak bak adamın anasını siktiniz, anasını ya, ayıptır be.
Yeniden taşınır gibi, yeni bir yere alışır gibi.
Dünyalar abi.
Allah'ım günahkarlara azap vermek istiyorsan.